Şimdi gidesim var buralardan. Bir hazan mevsimi gibi. Sonbahar umudunu döküyor yapraklarım. Kışın açmayı bekleyen kar çiçeği gibi. Alıp başımı gidesim var. Ümide kanat çırpan göçmen kuşlar gibi. Gidesim var yine buralardan. Yanıma çok şey almadan. Bir kendimi bir de yalnızlığımı alıp gidesim var. Sana olmadan ve sensiz olmadan sensizliğimle sana gidesim var. Kış olmuş yazlarımdaki ilkbaharımdan gidesim var. Yar sandığım sol yanımdaki yarda yaralarımdan gidesim var. Alıp başımı bırakıp kendimi tutup ellerimden gidesim var. Prangalar ellerimdeyken ayaklarımdaki kelepçelerimden gidesim var. Çıkıp çıkıp bulutlara bakasım var. Kalemimden bana döktüğüm gözyaşlarımdan gidesim var. Yüreğimin sol yanını unutup yüreğimdeki senden, yüreğimden gidesim var. Gidesim var. Gidesim var.